Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuz ve PUBG videosu olacak arkadaşlar. Bugün Quarry'e atladık arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyuna yeni başladım. Çaylağım. İlerleyen zamanlarda uzman olabilirim. Bu bizim ilk videomuz. Arkadaşlar kendime bir teşhis koydum. 10.000 aboneye özel. 10.000 aboneye özel hakkımda da yazıyor. 10.000 aboneye özel Brawl Stars veya PUBG istediği elmas çekilişi, uç çekilişi arkadaşlar. PES çekiliş, Brawl Pass çekilişi, Royal Pass çekilişi yapacağım arkadaşlar. 10.000 aboneye özel. Burada da hiç loot yokmuş. Sorun yok. Şuradan bir aynen alalım şunlarımızı. Şuna 762 lazım olur. Arkadaşlar bu oyunu ben daha önceden oynamıştım ama çok uzun zaman oluyor. Yani elim alışmamış. Birileri olabilir. Alan nereye vermiş? Alan oraya vermiş. Rozhok'un olduğu taraflara vermiş. Yani şu evi de hızlıca bir lootlayıp hemen yola çıkalım. Hemen lootlayalım. Oo. Ulan bir silah yok mu? Yakıt bidonunun olur ne olmaz. Aha. Adam. Nereden sıktı o? Nereden sıkıyor lan bu? Ha burada mı? Ay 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 ay. Şimdi sıra sende Hakan. Oo, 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 oo. Gel bakayım, gel gel gel. Sonra. Nereden sıkıyorsun lan sen? Seskin köpek. Oğlum. Yavaş. Ulan bak birden botlar. Gel şöyle bir. Sen bir. Diğeriniz nerede lan? Sırayla gelin lan. Evet arkadaşlar ben hızlıca bu alana doğru gideyim.
Ölüyorum lan. Arkadan kim sıktı? Biri sıktı. Ha sen gel gel. Sen mi sıktın bana? Öl lan. Lan dur, yanlış tarafa gidiyorum. Ölüyor mu lan? Ölüyorum. Ölüyorum. Şimdi bunun gibi bir daha da mı koşacağız ya? Bu ne oğlum ya? Ulan alanı hep vereceği yere verme ya. Ulan arkadan biri mi sıktı bana? Gördüm. İkinizi de gördüm. Alanı öldürdü. Ulan. Ulan bir yerinde dur. Kendini öleceksin zaten bana. Kaçma. Kaçır anla. Vay. Burada zikzaklı hareket etmek lazım. Bir şey gelse anında öldürürüm. Lan. Arkadaşlar ben tabletten oynuyorum. Allah. PUBG. Bunu yapmazsın bana değil mi? Allah. Ulan bak, ah geldi sonunda. Aha drop. Bıraktı drop'u. Ah. Buraya da bırak bir tane. Bırak bir tane. Bıraksana oğlum. Ya git be. Kaçacak. Ulan ikide bir mesaj gönderiyorum ya. Hay ben ya.
Hadi. Hadi ulaşayım bir alana güvenle. Hadi hızlı ol. O adamların hepsi beni oyaladı ya. Ulan. Ya yok olsun bana ne ya. Ana arka dibimde lan. Lan. Yürü. Kırmızı bölgeyi alana verdi. Orada demek ki adam var. Neyse. Hah, motor. Sonunda. Hiç buna bu kadar ihtiyacım olacağını düşünmemiştim. Yan yan yan. Kalksana lan yukarı. Yan yan yan. Tamam, alana sağ salim ulaştık. Aha, önümde deniz var. Drop'a. Hedef drop. Alana ulaştık, hedef drop. Drop almışlardır ki şimdi. Aha, drop aldılar galiba. Hadi hadi. Lan bak görüyor musun? Yanı başımda drop. İnşallah alınmamıştır. Büyük ihtimal alındı ama. <gasps> Alınmamış. Tamam, Groza'mızı aldık. Yani şöyle bir şurada canımızı fullleyelim. İki tane sağlık çantam var. Nerede? Motoru nereye koydum? Motoru nereye koyduğumu unuttum. Drop nerede lan? Drop'un şuraya bir yere koymuştum. Oğlum aklım karıştı. Motor. Lan. Ulan bak. Meraktan bakmak istiyorum ama. Tamam.
Ulan ya. Bir şey aldık hemen. Bir şey aldık hemen dalıyorsunuz. Ya sen gel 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 gel. Tamam gel. Sen de gel. Ha bravo. O adam değilmiş lan. Burada benim eşyalarım var. Başka yok mu lan başka hiç? Tamam buldum motoru da. Dur lan dur. Şurada bir cam basayım lan. Hayır hayır iptal. Sağlık çantası bas. Bas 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 hızlı hızlı hızlı. Canımız fullensin. Öbür drop'u almam lazım. Öbür drop'a koşuyoruz. Gerçi ihtiyacımız AVM çıksa çok güzel olur diyeceğim. Ulan bin ya. Dur lan alanın diğer alanına gelmişiz. Lazer takılmış. Şunları bir atalım. Şunu bir bırak. Bana. Dur motora biraz şey verelim. Yakıt verek. Heh, doldur lan. Tabi dolduracaksın. Allah'ım yarabbim. Heh, doldurdu yakıtı. Yakıt doldu. Şimdi adam turda. Kalan 8 şimdi 9. Uçalım hadi. Uçu uçu uçuli. Ya ikide bir motorla oynamak çok zor ya. Angle. Gel buraya. Adamlar neredesin? Gördüm, neredesin? Lan çalışıyorsunuz lan. Buradalar bir. Şuralarda bir yerden ses geldi. Çok dikkatli. Bir tanesinde drop var kesin.
Ulan. Sakin. Tamam sakin. Neredesin lan? Ha, gördüm seni. Ulan yatmak sana yakışıyor mu? Hay ben seni yapacağım. Seni öldüreyim şöyle. Bu adamın lootu nerede? Lan! Ha lan. Yalnız bot bunlar ha. Bot. 3x. Tamam, şu ikisinin lootuna da bakalım. Bunların lootları yok. Oğlum loot kayboldu. Oğlum bir tane daha vardı şurada. Ha. Yok. Heh, şurada bir tane var. Yok, burada değil. Tamam. Tamam, lootumuz çok güzel. Şu iki ikisi niye takalım? Ya bir 8x çıkmadı var ya. 8x işte, pardon. Tamam, alana da giriş yapılmıştır. Şu evlerde kesin alan var. Adam vardır ya. Ulan aklım karıştı. Bir ses mi duyuyorum? Uçak sesi. Tam üst drop. Drop geldi. Drop. Koşun. Koş. Drop. Heh, önüme düş. Heh, siparişimizi aldık. Sipariş güzel olmadı. Bana adam gibi şey vereceksin. Bu ne ya?
MK14 alalım. Ulan Groza'yı bıraktık. Yanlışlıkla arkadaşlar. Adam turuna çıkalım hadi. Şimdi drop tutalım. Dur lan. Şimdi pusalım biraz. Etrafta adam. Arkadaşlar birincilik için çok yaklaştık. Şimdi neredesiniz bakalım? Sen bana arkadan sıkıyorsun, gördüm seni. Arkadaşlar alanın dışında sesler geldiği için çok özür dilerim arkadaşlar. Yanımda çalışma var. Aha araba. Koş hadi koş arabaya. Hadi gel. Lan bak arabamı ateş etmeyin. Hurda buldum. 3 kişi kalmış. Biri birini öldürdüm. Ha, içeride biri var. Dalıyoruz. Galiba içeride biri var. Neredesin? Heh, gördüm. Yavaş yavaş. Bekliyorum. Gel gel. Ha, ne yapıyorsun sen burada? <laughs> Evet arkadaşlar, bu maçı birincilikle bitirdik. Hemen şunun lootunda da ne varmış?
Loot'unda ne varmış? Şans seti. Evet, birinciliyiz. Birinciliyiz lan. Aha. Kendi yarı nişangah da varmış. Bakalım, buranın lootlarına hiç bakmamıştım. Evet arkadaşlar. 12 leş. Fatih. 26 dakika sürdü maç. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.